Vaktiniz hayırlı olsun aziz ve kıymetli seyircilerimiz. Kerkük'ten herkese merhabalar. Bir Demet Hatıra programının bugünkü konuğu Türkmeneli bölgelerinin ve özellikle Kerkük'ün tanınmış bir ismi, yazar, araştırmacı ve edebiyatçı Aydın Abdülkadir Abdülcabbar, nami diğer Aydın Kerkük hocamızdı. Bugün Aydın Kerkük bilinmek üzere de Türkmen Edebiyatçılar Birliği Başkanı'dır. Hem de uzun yıllar edebiyatın tüm taraflarında ve mevzularında kalem oynatmış bir şair ve edebiyatçıdır. Ve hal hazırda da hem Türkmeneli Gazetesi ve hem Türkmeneli Dergisi ve başka Türkmen dergilerinin başyazarlığı ve sekreterliği görevini üstlenmektedir. Aydın abi hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Önceden sizi yani Sünne-i Nebeviye'ye dayanarak hal ahvalınızı sorağın. Necə olduğu son zamanda bir kriz geçirttiniz. İnşallah iyisiz.
İyi, elhamdolsun Allah'a. Yavaş yavaş iyi yediri işler tabii. Yorgunluğun karşısında hastalık da olabilir. Onu atlatmak da olur inşallah.
Doğru.
Yani sıhhatimiz yerinde hamdolsun.
Cenab-ı Allah devamlı sıhhat ve saadetler versin.
Sağ olun.
Diğerler zaten şair ve yazar, kalem seven hiç kaleminden vazgeçmez. Ne kadar ömür ilerlese o kadar sevgi daha fazla olur.
Çok güzel.
Yani Aydın abi sizde yazı sevmek, edebiyat sevmek, şiir sevmek yani ne ortamda başladı? Ben bildiğim kadar 1952 doğumlusuz, Kerkük Musalla Mahallesi.
Evet, bəli, bəli.
O çevrenin, o mahallenin size etkisi var idi.
Zaten. Aslında biz aile olarak Kala'dan enmişik. Priyadı'ya, Priyadı'dan Musalla'ya. Musalla da bildiği kimin Türkmanın atar damardı, kültür yeri, Türkmanın mirası, bütün kalıntı şeyler hepsi orada bütünleşir, birikimleşir. Onun için o mutlaka o duygu insanda devam eder, başlar. O sevgiden, o duygudan insan bir Müstevaya ulaşır ki o müsteva ta ki hizmet etsin milletine, memleketine, yurduna. Ha, onu, evet.
Yani ailenin size etkisi var idi. Yani diyağın iptidaiye mektebinde yoksa da mahalle çevresinde siz orada zengin isimler var edebiyatta, şiirde.
Tabii dediğim ki Musalla Mahallesi bizim nesil, ben şanslı görürüm bizim nesli. Çok şanslı görürüm. Çünkü bir dönemde göz açtık, etrafımız şairlerden, edebiyatçılardan, hepsi büyük büyük edebiyatçılardan. Bu adamlar bizimle kusur etmediler. Yani yaşımızın küçük olmasına rağmen bir arkadaş kimin özlerinden kaldık, devam ettik. Bize ihtimam ettiler daha doğrusu. Yani kulk ettiler bize.
Ağabeylik ettiler, babalık ettiler.
Ha abilik ettiler, babalık ettiler, kitap nahiyesinden başka her şeyden. Onun için değerli adamlarıydılar. Yani memlekete, millete, edebiyatına, kültürüne hizmet eden adamlardılar. Zaten şimdi onların izinde yürümekle biz bu yola devam ederiz. Evet.
Ve 50'li 60'lı yılların nesli o zaman gazete severdi, okurdu, dergi severdi, yeni çıkmış kitapları arardı. Yani görürüm bu son zamanlarda o kültür kalmadı bizde. Yani kitap okumak kültürü.
Tabii çok fark eder indikiyle o zaman. Ama şimdi işte bu teknolojinin ilerlemesi, işte tesiratıyla onlar da bir sebep mahana biliriz ama başka milletler okur başka milletler. Bize göre yani başka milletler epey takip edir yazıları, dergileri, gazeteleri. Bizimkiler maalesef geldikçe bu şeyde geriye geriye gelir. Bizim zaman okumak çok önemliydi. Yani biz dikkat edersek haftalardan durardık, mektebeler önünde beklerdik. Kardeşlik dergisi gelsin, alağın özün, okuyağın özün. Hele de bir yazımız çıxanda içinde, bir koyratımız çıxanda dünyalar bize verirdi. Aynı zamanda yurt gazetasında belə takipçisiydik. Her zaman durup beklerdik gelsin okuyağın özün. Okurduk. Evde de aile olarak da babalarımız, nenelerimiz bizi teşcih ederdi okumaya. Zaten onların da dillerinden düşmezdi. Edebiyat, hoyrat her bakımıyla evlerimizde edebiyat yaşardı. Güzel güzel manzaralar verirdi evlerimiz bu bakımdan. Evet.
Diyebiliriz yani Aydın abi siz ilk kitabınızı ne zaman bastınız? Yoksa ilk makalanızı, ilk şiirinizi yani sene itibariyle
Ha, tabii Kardeşlik dergisinde Azerbaycan edebiyatına bir yoksulluk var idi. Yani Azerbaycan edebiyatına bir boşluk var idi.
kıtlığıydı.
Onu Şey etmek için, yani neşretmek için Türkmen milletine, daha doğrusu Azerbaycan edebiyatını tanıtmak için bir çabam oldu benim, bir çaba harcadım. Tabii kaynak kıtlığı vardı. Onda rahmetli Sinan Said Bakü Radyosu'nda redaktör idi, yani orada sorumluydu.
Doğru.
Onunla mektuplaşmağımız oldu. Ben ondan kaynaklar istedim ki burada, yani hatta bazı kaynakları bana Arapça gönderirdi. Ben Türkçeleştirirdim özün, yani bu Səməd Vurğundu, Bəxtiyar Vahabzadədir, Rəsul Rıza'dır. Bunların şiirlerini ben bunu güvenerek Azerbaycan'da Sayın abimiz Gazanfer Paşayev'e anlattım. Dedim ilk Azerbaycan edebiyatını Irak Türklerine tanıtmak şerefine ben nail olmuşum. Onun için bir böyle çalışmalarım oldu. Ondan sonra ufak tefek yazılarımız oldu. Yazılarımız oldu, beğendiler. Yani yaşımızın küçüklüğüne rağmen. Yani hatta bir gün Osmanlıcanı güzel kullandığım için değerli abimiz Habibimizi sorar, diğer gençlerde, yani ihtiyarlarda Aydın adımız yoktu. Yani bu güzel eski Türkçeni necə kullanır? Diğerler özüne şeydi, yani abi daha genç yaşındadır. Diğer valla bravo, yani bu eski Türkçeni böyle güzelcesine kullandı. Yazılar, kardeşlik bizi tecrübe etti. Ondan sonra araştırmalarımız, görüşmelerimiz Yurt Gazetası'nda. Yurt Gazetası'nda gazetacılık sanatını yaklaştırdı bize görüşmelerimizle, yazılarımızla, röportajlarımızla. Orada gazetacılık şeyi, sevgisi girdi yüreğimize. Zaten bugün onu devam ettirmemizi onların tesir etti. Bir ara biz kardeşliğe de yardımcı olduk. Yani yazılar bakımından şairlerin, edebiyatçıların yazılarını yollamakla. İkisi de medrese şeklinde sayıldı bizim için. Emeğimiz gitti. Bugün güvenerek yani 50 yıllık bir gazetacılık tarihine sahip olduk. Biz bir şeyin iddiasında değiliz. Sayın Cumhur Efendi Baba. Biz yalnız milletimize, memleketimize hizmet etmek için geldik. Ne gazetacılık iddiasındayız, ne şairlik iddiasındayız, ne de başka şey.
Yani tevazu da o kadar.
Yeter ki öldüğümüz zaman desinler milletine hizmet etti, yetti.
Allah uzun ömürler versin.
Hem biz şeref duyarıq, hem de uşaqlarımız şeref duysun.
Allah uzun ömürler versin ustad.
Sağ olasın.
Zaten zat-ı alivuz malumdu ve meşhurdu millet içinde de. Yani parmakla gösterilen bir zatsız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ustad, kitaplarınıza geçelim. Siz yani edebiyatın çeşitli türlerinde de kalem oynattınız.
Ha.
Yani çocuk şarkısı, ister bilmeceler.
Çocuk şiirler vardı. Nazım Refik Koçak'ın o milli şuuru, güzel milli şiirlerini bir kitapta topladım. Hayatı ve eserleri. Ondan sonra bilmeceler yaptım. Orijinal bir kitap olarak bilmecelerimiz üzerine.
Bəli.
Master tezleri yapıldı onun üzerine. Çünkü orijinal bir eser olarak bilindi Türk dünyasında, folklor dünyasında. Ondan sonra Hicri Dede de geldi. Onun arasında çocuk şiirlerimiz vardı. Onları topladım. Yani o da Türk şairlerinin şiirleriydi. Topladık. Yani o zaman duyarlılık hissettim ki bir çocuk şiirlerimiz, çocukların okuyacağı şiirler olsun kütüphanemize.
Ama indi çocuk manileri, çocuk şarkıları, sözü yazan pek azdır.
Az.
Zaten de yani sanatçılarımız da pek azdır yani o konuda biraz.
Ama işte bu şeylere de biraz da iyimser olalım. Okullarımız açıldıktan sonra bu şeylere biraz ehemmiyet verildi. Yazanlar oldu. Mesela o günlerde kardeşimiz Kemal Bayatı'nın güzel Keşke Bir Peskilitim Olsaydı. Güzel çocuklar için güzel bir şiir kitabı neşretti. Onu biz verdik yani hatta okullarda okusunlar özünü. Çok güzel şeyler, yani umut vericidir bunlar inşallah. Gelecekte yazanlarımız oldu. Çünkü bizim umudumuz çok büyük oldu. Türkmen okullarını bitiren talebelerimiz inşallah başarılı, güzel bir şekilde yüzümüzü ağ ederler, eğitimimiz ileriye gider. Zaten bu yılda olan nezahat başarılıdır, çok güzel, sevindiricidir. Sevincimiz büyüktü. İnşallah gelecek yıllar daha güzel olur. Çünkü
İnşallah.
bazı şeylere uğradı eğitimimiz, onu düzeltmek için yollar açıktı inşallah.
İnşallah. Ustad hem de büyük şairimiz Hicri Dede hakkında güzel bir eserimiz var. Hicri Dede seçilmiş eserleri ve hakkındaki yazılar. Hazırlayan Aydın Abdülkadir Abdülcabbar 1981 Kültür ve Tanıtma Bakanlığı Türkmen Kültür Müdürlüğü. Bu tabii o da sizin çevreye yakın bir mahalledeydi.
Mahalle komşuyduk. Ama ben yetişmedim. Nenem konuşurdu bize şeyine, anlatır.
Tamam. Ustad ama bu kitabın başlangıcında büyük ustad şair Hıdır Lütfi.
Ha.
1951'de tabii akrabasıdır bilirsiniz de.
Bəli, akrabalıklar var.
Bu güzel şiir yazıptı şeyin Dede Hicri'nin hakkında.
Ha. Bəli.
Yani huzurunuzda okusam hem de seyirciler için özün.
Ha. Ha, ne güzel.
Hasbihal. Kimseye sen dil uzatma, uzatırsın dilleri.
Böylelikle hem düşersin hem kırarsın elleri. Çaldığın saz u keman, ud muvafıktır veli, fazla zorlasan eğer elbet kırarsın telleri. Şehrimizde sen şairhanı açtın dedem. Hicri dedeye dedem hitap ederdiler. Sen yetiştirdin yine şiir ve edeb mailleri. Gayri mümkündür dönmez bir de eyyami şebab. Gözden akıtsam bunun için bin tehassür selleri ve saire.
Ha.
Çok güzel bir kitaptı. Buna biraz bahsetseniz ustad.
Buna bir şerefe nail olmak istedim. Hicri Dede üzerine ilk kitap budur çıkıptı.
Doğru.
Yani gerçi bazen emeğimizi hiç edenler olur ama ben bundan şeref duyuyorum. İlk kitabımızdı Hicri Dede üzerine. Hatta rahmetli Ustad Ata Terzi başına da ilk kitabımı ben çıkarttım. Irak Türkmen Cephesi'nin yoluyla Erbil'de bastırdım o kitabı. Ustad eserleri, yazıları ve eserleri Ustad Ata'nın kitabın. Onu getirebilmedim, unuttum getirmezin. O da benim için büyük bir şerefti. İlk kitabı Ustad Ata üzerine ben neşir etmişim.
Ustad hem de hal hazırda Türkmen Edebiyatçılar Birliği Başkanısınız.
Bəli.
Yani bu Edebiyat Derneği'nin kuruluşundan hal hazırda olan yani faaliyetlerimiz.
Bəli.
Önceden yani 2003'ten sonra affedersiniz kuruldu. Birinci başkanı Mevlüt Kayacı.
Bizim Türkmen'e ben bunu şeref duyuyorum tabii. Siz güzel ifade etsiniz. Tabii gene güzel ifade edersiniz. Siz özünüz bu işin ustasısınız. Yani sen el vurduğu konuya güzelleşir Usta Cumhur. Çünkü hem edebiyatçısan, hem yazarsan, hem sanatkarsan.
Sağ olasın.
Onun için ben mutluyum burada bu programa katıldığım için.
Estağfurullah. Boynumuzun borcudur ustad.
Bizim geçmişimiz çok mühimdi. Türkmen Edebiyatçılar Birliği'ni kurmak için geçen dönemde biz arzu hal verdik bu edebiyat kuruluşunu kurmaya. Hatta arizamızı, arzu halimizi Ustad Ata yazdı eliyle. Özünün de adını da koydu. Ben idim, rahmetli Aydın Şakir Iraklıydı, Kahtan Hürmüzlü'ydü.
Hasan Kevser.
Bir kaç arkadaştan beraber. Bize emniyette tebliğ ettiler, dediler bir haftaya kadar muvaffakatımız çıkmasa manası daha müracaat etme onu. Bir hafta bekledik, muvaffakatımız çıkmadı. O susuzluk yüreğimizde kaldı. Biz bunun ardındaydık bu meselenin. Yani 2003'ten de evvel bu meselenin ardındaydık, duyarındaydık, peşindeydik. 2003 gelince Gurbet Ticaret'te ilk toplantımızı yaptık. İlk toplantımızda Mevlüt Kayaçı rahmetli vardı, Kahtan Hürmüzlü vardı, başka Hasan Kevser vardı.
Allah afiyet olsun. Hasan Kevser.
Arkadaşlarımız hepsi oradaydı. Sayabiliriz, yani adları saymaya şeyimiz, yani kardeşimiz Şemseddin Türkmenoğlu da bile oradaydı. Birçok arkadaşımız vardı.
Orada bir seçim oldu. Seçimde. Ondan önce de Ustad Ata mənə təbliğ etti, dedi şeydi. İndi adam Allah'ın rahmetine kavuşup dedi. Bize çok güvenirdi. Dedi başkanlığı şeyle başar yine. Dedim Ustad Mevlüt Kayatı durarken, Ustad Kahtan durarken, Hasan Kevser durarken ben sonra gelem, bunlardan sonra olur inşallah. Özür diledim özümden. Bilfiil Mevlüt Efendi'ni başkan seçtik. Mevlüt Efendi sonradan devretti Kahtan Hürmüzlü'ye. Kahtan Hürmüzlü geçinenden sonra Ustad Hasan geldi. Bu üçü büyük, güzel adamın, büyük adamın eli altında ben üçünde de yardımcıydım, başkan yardımcısıydım. Başkan yardımcısı olmaktan da iyi bir tecrübem oldu.
Doğru.
Hiç İskambil şeyine peşine koşmadım hiçbir zaman. Hiç böyle bir şey, hasedatlık olsun bilmem ne olsun, buyurun dedim, saygı gösterdim. Çünkü onlar abimizdi, kalem sahibidiler de o başarılı da oldum. Ondan da sonra bir gün uzun bir zamandan beri milletim bana bu güveni verip bu işi devam ettiremdi. Bu yaşta da.
İnşallah.
Yani yaşımın 70'in üstünde olmak da şart. Ama bir türlü kararımız beladır. Biz meydanda öldük. Yani gidip evde ölmərik.
Allah uzun ömürler versin.
Sağ olasın.
Zaten milletin de sizi kimin Ali Cenab adlara ihtiyacı var.
Sağ olasın.
Ustad, biz programın başlangıcında seyircilere aktardığımız zaman dedik hem yazar, hem şair, hem de araştırmacı.
Ha. Ha.
İşte araştırmadan, yazarlıktan konuştuk. Biraz da böyle havanı değiştirmek için bir neçə şiirimizden, koyratımızdan olsa memnun olduk.
Vallahi ne bileyim yadıma düştü birkaç hoyratım vardı dedim, o da hoş. Ha.
Yani daha güzel olur, sesimizden de olsa daha hoş olur.
Hoyrat oğlu hoyrat. Oğlu. Oğlu bak ne yazmış. Ha.
Bir de kağıtta yazmağın başka bir zevki var.
Ya ben son zamanlarda bunu nakdedirəm de şeyi. Yani mobilde okumağı çok o gün bir toplantıda anlattım dedim hiç kağıt kimin olmaz. Hele ezberlemek.
Kağıdın hele bir zevki var, bir sesi var, bir güzel kokusu var.
Ha. Ha. Ha, hele ezberlemek.
Hem de o parmak emeği, göz emeği.
Ha. Maalesef şimdi başlar yavaş yavaş mobilde okumağa. Bu da bize hiç uymur.
O da yani bir gençlerin tercihidir ama
Vallahi biz ne bileyim hoşumuza şey etmiyor, ne bileyim. Geçtik yol yokuşunu, bilmedik tokuşunu. Kuşbazı dara çekin, uçurtmasın kuşunu.
Allah.
Bu sudu bu belemdi, bu yazı bu kalemdi. Ayağım yola varmaz, bilmirəm ne belemdi.
Sinide göz isterem, mecliste söz isterem.
Söz isterim.
Her gelene bab olmam, dostumu öz isterem. Koy ciğerim tutuşsun, yandıkça köz isterem.
Söz isterim.
Kalk gidek han yerine, bakak kervan yerine. Koy kadav mala gelsin, can gelmez can yerine.
Can yerine.
Ne dedi bize? Bir gün geldik üz üze, biz kolay bükülmərik, dizimiz gelmez dize. Ustaya gazel yoktu, kulak asma her söze.
Sağ olasın. Ağzı ürəyi sağlıq ustad. Ara sıra da ister yani bir belə gençler içinde yani koyratı sevdirmek, çünkü bizim temel taşımız da edebiyatın temel taşıdır şeyler.
Ha, bir hava değişmek. Ha, ha vallahi. Ha, doğrudur. Doğrudur.
Edebiyatçılar Birliği'nde ustad yani haftalık, aylık faaliyetlerimiz var, toplantılarımız olur.
Aylık devamlı.
Buradan bir biraz bahs etseniz.
Ha, devamlı faaliyetlerimiz var. Faaliyetlerimiz de böyle kolay olmur. Çünkü münasebetleri beklerik. Bir kitap imzası olur. Mesela kitap imzasında da gene bizim emeğimiz geçirir. O kitaba kim emeğimiz geçir. Yani basım evinde ve yahut bir ön sözünde o şairi anlatmak için zaten son zamanlarda ablamız Remziye Meyyaz hanımefendi için kitap bastık. Züt Kahve adlı. Onu da nail olduk ön sözünü yazmağa. Edebiyatçılar Birliği. Ondan önce Rıza Çolak Bey'in kitabını hazırladık.
Telaferli şair.
Onu hazırladık. Onun için de töreni yaptık. Remziye ablamız için de töreni yaptık. Ondan sonra Pakize ablamızın kitabı geldi. Güzel bir kitap. Onun için de tabi ettik. Yine de ön sözünü yazdık. Basımda da işraf ettik basımına da. Onun için de kitap ön sözü yazdık. Biz edebiyatçılara daha doğrusu kanat çekmek istiyoruz her vakit. Yani acılarında, Allah etmesin, sevinclerinde özleriyle olağın. Elimizden geldiği kadar işte xəstələrimizi soruruq. Xəstələrimizi başqalarına da yani xəbərini veririk. Çok edebiyatçıların xəbərini anladırıq mesela. İnsanların xəbəri olsun ki bizim şeyler. Faaliyetlerimiz, tabii bizim faaliyetimiz zengindir. Biz ustalığımız bir de en mühim ustalığımız. Bilirsən biz yani 2003'ten sonra ben Kerkük gazetasını çıxarttım, o dergisini çıxarttım, 50 sayıya yaxın çıxarttım.
Tamam.
Ondan sonra bağladıq o zaman Türkmeneli dergisine. Bugün Türkmeneli dergisi Edebiyatçılar Birliği'nin bir şeyidir. Yani bir aynasıdır.
Bir aynasıdır da.
Yani bir yayın organıdır. Aynı zamanda gazete de çünkü Edebiyatçılar Birliği de Irak Türkmen Cephesi'nin bir kuruluşu sayılır.
Doğru. O çatı altında.
Biz evveli günden bu nazranı vermek istiyoruz. Direkt insanlara bu Irak Türkmen Cephesi'nin bir kuruluşudur. Yani bizim Bize emek veren, dayağımız olan cebhemizdir. Cebhemizin siyasatında, cebhemize hizmet etmek için de burada mevcuduk biz, varık biz.
Üstad, yani biz bir neçə dəqiqəmiz qalıbdı programa. Yani siz bir büyük edebiyatçı olarak, hem de Türkmen Edebiyatçılar Birliği Başkanı olarak, hem de bu uzun birikimden ve tecrübeden sonra, yani Koyratı şiiri necə görürsünüz Türkmen edebiyat alanında ve hem de yeni çıxan genç şairlərimize, edebiyatçılarımıza ne öğütleriniz var?
Vallahi kötümser değilim. Her şeyle milli şuur olduğu zaman şeyinde, içinde o mevzuun konusunun güzelleşir. Çünkü Türkmenini işlemek, mazlumiyatını işlemek, tarihini işlemek, coğrafyanı zengin bir meseledir. Onun için bir kusur da görmürüm. Yani içinden çıkan gençler oldu, güzel hoyratlarıyla, şiirleriyle ve başlılar kitap tabi etmeye de bunda da kusurları olmur. Yani ben onlara bir dayak olarak tecrübe etmekten yanındayım. Tecrübe ederim özlerini her zaman. Yazırlar, güzel yazırlar da. Biz bile hayran kaldık yazdıklarına. Bu inkar olmaz. Kaldı ki çalışma, şairlik Allah'ın bir vergisidir, ilham Allah'tandır gelir. Ama insan özü de çabalasa, özü de muhavele etse, özü özünü yetiştirsin. Biz zengin bir edebiyata sahibiz. Edebiyatçılarımızı okumak güzel bir şeydi. Biz uşaq iken belə yaklaştık böyük edebiyatçılarımıza, sorduk. Her şeyi sorduk özlerinden, yardımcı olduk. Yazdılar bizim için, bunda bir şey yoktu.
Doğru.
Onlar öncüdüler, öncü oldular bugüne kadar. Biz özümüzü bu şekilde yetiştirdik. Tenkidi kabul etmelidiler, yani nakidi kabul etmelidiler.
Doğru.
Yol göstermek için geçsinler, danışsınlar. Her şey biz bizim her zaman devamlı toplantılarımızda bu önerilerde buluruz insanlarımıza.
Sağ olasın ustad, ağzı ürəğinə sağlıq. Yani biləm sağlıq durumu da əlverişli deyildi, ama bizi kırmadınız. O yüzden ben tekrar ve tekrar zat-ı alinize teşekkür ederim.
Sağ olun, mən teşekkür.
Dünya durdukça durasız inşallah.
Sağ olasın, sen de eksik olmayasan.
Bu camia içinden eksik olma.
Bir önceden de söyledim, seni Alev'de güzelleşi her şey, programlar güzelleşi, üd güzelleşi, tambur güzelleşi, dedeler yadigarı güzelleşi.
Sağ olasın. Sağ olasın ustad.
Onun için ben mutluydum. Demeği hemen dedim, başarılar dilerim programa. Sana yardımcı olmak bizim için bahtiyarlıktır.
Sağ olasın ustad. Teşekkür ederim zat-ı alinize. Evet aziz ve kıymetli seyircilerimiz, bugünkü programımız bu kadar. Gelecek programda başka bir şahsiyetle, başka bir isimle buluşmak arzusuyla Hapuzu Allah'a ısmarlarım. Kalın sağlıkla.